Global Sumut Filosu Gazze yolculuğuna devam ediyor. Şu anda Gazze sahiline 100 milden daha az bir mesafedeyiz. Bu arada Filo dün gece ilk defa İsrail tarafından denizden taciz edildi. Dün gece saat buçuktan sonra bir bot ana geminin etrafında e, tur atarak e, gemiyi Teknolojiden mahrum bıraktı çünkü bu esnada gemide hiçbir teknolojik araç, internet ve güvenlik kameraları çalışmadı. Ee, bu tacizde sonra e, bot e, başka bir teknenin etrafında da benzer bir faaliyette bulundu ve e, daha sonra da uzaklaştı. Bu büyük botla birlikte e, civarda yani açık sularımızda e, Filon'un etrafında. Zodyak botları da görüldü ve evet. bunlarla birlikte hareket eden, evet. in, üzerinde insanların olduğu bir yük gemisi de, sivil evet. yük gemisi de görüldü. Sabah saatlerinde evet. e, gün ışırken evet. e, bu evet. faaliyetler sonlandırıldı ve filo şu anda yoluna devam ediyor. Az önce de dediğim gibi Gazze'ye 100 milden daha az bir mesafedeyiz. Eğer kesintisiz yolculuğumuz devam ederse e, 24 saat içerisinde... Bu filo Gazze'ye varmış olacak. E, fakat kendi aramızda yaptığımız değerlendirmelerde e, gün içerisinde filoya bir müdahale de bekleniyor. Aktivistlerin morali gayet yerinde. E, dünkü tacizden sonra dinlenmeye çekildi. Aktivistler çünkü bugün e, zinde ve e, dinamik olmak gerekiyordu. E, herkes çok kararlı. İtalya hükümeti e, aktivistleri geri çekmek için. Çağrı'da bulunsa, tahliye etme girişiminde bulunsa da kimse bu kararından vazgeçmedi. Açık sulardayız. Şu anda Gazze'ye doğru ilerliyoruz ve misyonu tamamlamak istiyor e, filo delegasyonu.